Milli Piyango şans oyunları çekilişlerinin Sisal Şans şirketine devredilmesinden sonra çekilişlerle ilgili her geçen gün yeni soru işaretleri ortaya çıkıyor. Daha önce büyük ikramiyeyi kimsenin kazanamamasıyla dikkat çeken Milli Piyango'da şimdi de şans topu oyununda iki ayrı makinenin aynı bileti basması tartışma yarattı. CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz'a göre bunun gerçekleşme olasılığı neredeyse 4 milyonda bir.
Milli Piyango'nun şans oyunu çekilişleri 1 Ağustos 2020 tarihinden itibaren Sisal Şans'a devredildi. Bu tarihten itibaren Milli Piyango gayrimilli piyango oldu.
Bir kişi bir saat arayla iki farklı makineden şans topu oynadı. İki makine de aynı sayıları verdi. Bu da yine Milli Piyango hakkında tartışmalara yol açtı.
Bu nasıl bir tesadüftür ki aynı çekiliş için iki farklı makina 3.895.584 ihtimal içinde aynı 6 sayıyı oynuyor.
Olay Bursa'da meydana geldi. 2 Şubat tarihinde şans topu oynayan bir kişi bir saat arayla iki farklı bayiye gitti. Elektronik makineye kupon oynattı. İki kuponda da 6 sayının 6'sının aynı çıktığı belirtildi.
Bu garip durum akıllara makinalar acaba çıkmayacak numaraları mı ayarlı sorusunu getiriyor.
Milli Piyango'nun şans oyunları çekilişlerinin devredildiği Sisal Şans şirketi DEMİRÖREN Holding'in İtalyan Sisal ortaklığıyla kurulmuştu. CHP'li Yavuzyılmaz daha önce de Milli Piyango'nun şans oyunlarındaki olağan dışılıklara dikkat çekmiş, oyunlarda kazanma şanslarının düşürüldüğünü belirtmişti. Yavuzyılmaz ayrıca Sisal Şans'tan önce 9 kez devredilen sayısal lotonun Sisal Şans'tan sonra ilk 5 ayda 60 kez devrettiğini de açıklamıştı.